Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi yedi Eylül Pazartesi Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı var Bursa'nın. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat ikide, ikinci altılısı ise dördüncü koşuyla beraber saat üç buçukta başlamış olacak. Ben de yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim, e, safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı arkadaşlar e, gündüz koşacak, akşamında ise Elazığ var. Ben yine Elazığ ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Elazığ, gündüz ise Bursa koşacak. Bursa'nın da arkadaşlar altılısı birinci koşuyla beraber saat arkadaşlar ikide başlamış olacak. Maiden bir koşu var. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafe kum yarışında bir araya geliyor. Gün ilk ayağı için ben bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu da sekiz numaralı Sultan Selim. Etkin bir safkan, güzel bir sindikendi temsilcisi olan safkan ilk çıktığı, daha doğrusu çıktığı üç yarışında da çim pist performansıyla gördük. Fena da koşular koşmadı. Oldukça etkileyici yarışlarını izledik. Safkan bugün için daha da uyumlu olmasını beklediğim. Kaba kumda koşacak. Ben safkandan iyi bir koşu gelmesini ve böyle bir grupta kazanmasını bekliyorum. İyi bir grup yakalayan sekiz numaralı safkanın günün ilk ayağında kazanan safkan olma noktasında çok şanslı gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şart ikide bir koşu koşacak ki dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre mesafe çim koşusunu yine bir araya da izleyeceğiz. Günün kalabalık koşularından biri, yirmi tane safkan start alıyor. beş numaralı Kayavert'ten iyi bir koşu bekliyorum. Safkanın son startı altıncılığının ben bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum. Yakın ara çok da zorlanmadan bir koşu koştu. Safkanın kalitesi zaten var. Grupta oldukça müsait gözüküyor. Ben Safkan'dan iyi bir koşu çıkmasını ve günün bu ayağında Halil'le beraber kazanmasını bekliyorum açıkçası. Gün ikinci ayağında beş numaralı Kayavert'ten iyi bir koşu gelecektir. Bu safkan rakibhanesinde ise on altı numaralı Kuzen yine değerlendirilmeli. on sekiz numaralı İnancılı yine şans safkan konumunda değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Özellikle beş, daha sonrasında ise on altı ve on sekiz numaralı safkanlar günün bu kalabalık koşusu için arkadaşlar benim biraz daha öncelikli safkanlarım olacak. Arkadaşlar günün üçüncü koşusu ise günün aynı zamanda yedili plasesinin başlangıç anı olacak olan bu koşu şart üçte koşacak ki dört yaşlı Arapları bin sekiz yüz metre mesafe çim yarışında izleyeceğiz günün bayanda. Günün bayağı için yine on dokuz tane safkan start oluyor. Yine günün zevkli geçmeye aday kalabalık koşularından biri. Oldukça da sürpriz, sürprize de müsait gözüküyor açıkçası. Ben özellikle birkaç safkanı ön plana çıkaracağım. Bunlardan biri iki numaralı Son Parıltı Mürsel'le beraber iyi koşmasını beklediğim, şanslı gördüğüm safkanlardan ilki olacak. Bu safkan rakibhanesinde son yarışın ölçü almadığım bir ekürülerden beş numaralı Yamaç Bey'i Vedat Abiş idaresinde bence iyi koşacaktır. Ve son olarak da yine on üç numaralı Kıratilla yine Ekürülerden Mustafa Çiçek idaresinde benim şanslı gördüğüm bir diğer safkan konumunda. Yani günün bu kalabalık koşusunda iki, beş ve on üç numaralı safkanlar bende biraz daha öncelikli ama daha sonrasında yeni oranlar için yine sekiz numaralı Karaçulha'yı Nevzat'la beraber veya on dört numaralı Turgay'ımı Alican İnci idaresinde geniş kuponlarda denenebilir konumda gözüküyor. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı başlamış olacak. Handikap on dört bir koşu var. üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğimiz bu koşuda yine on dört tane safkan bir araya geliyor. Günün görece dengeli gördüğüm yine ayaklardan biri gibi gözüküyor. Özellikle iki numaralı Salvator'dan Mahsun Demirbaş idaresinde iyi bir koşu bekliyorum. Benim çok beğendiğim, çok sevdiğim safkanlardan biri. Böyle bir grupta etkin bir yarış yapacaktır. Kesinlikle ön planda değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Daha sonrasında beş numaralı Kafa Kıran, e, özel bir safkan Eren Kadirler idaresinde bu tarz bir grupta aslında çok ön plana çıkıyor. Kazanması da açıkçası normal sonuç olacaktır. Ben iyi bir A G F oranında almasını bekliyorum açıkçası safkanın. Daha sonrasında yine dört numaralı Erciyes Fırtınası Tolga ile beraber benim beğendiğim safkanlardan denenebilir gibi gözüküyor. Yani iki, dört ve beş numaralı safkanlar açıkçası biraz daha ön planda gözüküyor. Bu üç safkana gün ilk ayağında muhakkak şans vermeye çalışalım. Gün arkadaşlar ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. üç ve yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. Yine on sekiz tane safkan start alıyor. Günün kalabalık koşularından biri arkadaşlar günün bayağı da. Yine özellikle sürprize müsait gördüğüm dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. Birçok safkanın kazanma şansının birbirine çok çok yakın olduğunu söylemek lazım. beş numaralı Powerbank'tan iyi bir koşu bekliyorum. Alican İnci idaresinde benim özellikle şans vereceğim safkanlardan ilki olacak. altı numaralı Siyampra yine Mahsun Demirbaş idaresinde şans vereceğim. on numaralı Vedado'dan yine Vedat Abiş idaresinde iyi bir koşu bekliyorum. Bu yüz safkana biraz daha öncelik tanıyabiliriz. Yani beş, altı ve on numaralı safkanlar. Daha sonrasında üç numara Engel Yok, dört numaralı Gufur After gibi önemli safkanların da şans verilebileceği. Hatta sürpriz hanesinde burada yine on dört numaralı Lord of Wings'in veya on altı numaralı Par-, e, Atakan abi gibi safkanların bile geniş kuponlarda değerlendirilebileceği bir ayak gibi gözüküyor. Özellikle beş, altı ve on numaralı safkanlar bende bir tık önde olacak ama sürpriz aranmanın gerek olduğunu düşündüğüm ayaklardan biri olacak arkadaşlar günün ikinci ayağı. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beş bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğimiz bu koşuda ise on tane safkan startı alacak. Yine günün bu ayağı içinde bir numaralı Bob Style'dan iyi bir koşu bekliyorum. Furkan Em idaresine katılacağı bu koşu için iyi bir koşu yapmaya aday, son yarışları oldukça tatminkar olan safkandan ben artık bir çıkış yarışı bekliyorum. Kaliteli bir safkan böyle bir grupta ön plana çıkması gerek diye düşünüyorum.
Rakibhanesinde ise altı numaralı System Kels yine bir Kaneko temsilcisi olan Safkan Görkem'le beraber uygun kilosunu değerlendirmeye çalışacaktır. Yani ben bir ve altı numaralı safkanlara günün arkadaşlar üçüncü ayağında biraz daha öncelik tanıyacağım. Bu iki safkana muhakkak şans vermeye çalışalım. Daha sonrasında yine iki numaralı Özay Karamaç'a veya dört numaralı King Jackson, beş numaralı Prens e, Göksu gibi safkanlar daha geniş kuponlarda yer olan arkadaşlarımız için değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade sekiz bir koşu koşacak. üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için ise dört numaralı Yaman Bey Gökhan Kocakaya idaresi katılacağı bu koşu için oldukça şanslı gözüküyor. Safkanı bilindiği gibi son yarışlarını çok sık bahsediyorum. Artık kazanma vaktinde geldiğini düşünüyorum. İyi koşular koşsa da sert rakipleri yanında bir şekilde iyi koşuyor ama kazanamıyordu. Böyle bir grupta çok ön plana çıkmasını bekliyorum. dört numaralı Yaman Bey'den iyi bir koşu gelecektir. Bu safkan yine rakibhanesinde yedi numaralı Justonic'ten iyi bir koşu gelmeye aday gözüküyor. Tugay Alıcı ile beraber son startı oldukça başarılı olan safkandan yine iyi bir koşu çıkacaktır. dört ve yedi numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyacağımız ayaklardan biri olsun. Daha sonrasında yine yeri olanlar için üç numaralı Just for All gibi veya altı numaralı El Camino gibi safkanlar daha geniş kuponlarda şans verilebilir konumda gözüküyor. Ama ben özellikle dört ve yedi numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Arkadaşlar günün beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kum koşusunu izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için ben ekürelerin bu grubu kolay geçeceğini düşünüyorum. Yani iki numaralı Desi for Victory'nin Mustafa Çiçek idaresinde kazanması şansının çok çok yüksek olduğunu düşünüyorum. En büyük rakibinde yine kendi ekürüsü olan bir numaralı Chicabella olacağını düşünüyorum Tugay Alıcı idaresinde. Yani günün beşinci ayağında ekürülerin kolay geçilmeyeceğini, böyle bir grupta risk edilebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi günün beşinci ayağında ekürülerden yana, yani iki numaralı safkandan yana risk alınabilir gibi gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikapı on beş bir koşu var. Dişli arası olacak bu koşu. üç yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe çim koşusunda bir arada izlettirecek. Yine günün yirmi tane safkanın start aldığı kalabalık koşularından biri arkadaşlar günün son ayağı. Burada yine ekürülerden özellikle iki numaralı Mama-, Mamatia Bonita'dan iyi bir koşu bekliyorum. Mürsel Kayış'la beraber start alacak olan bu safkanın ben en azından bu tarz gruplarda ön plana çıkmasının oldukça müsait olduğunu, safkanın kalitesinin bu tarz bir gruptan fazla olduğunu düşünüyorum. Ekürüsüyle beraber gün bu yanda arkadaşlar oldukça şanslı gözüküyor. iki numaralı safkan. E, bu safkanın rakibhanesinde ise yedi numaralı yine ekürülerden Excavation arkadaşlar Furkan İlmi Dairesi'nde katılacağı bu koşuda yine ekürü avantajlı olan safkandan iyi bir koşu gelmeye aday gözüküyor. Ben özellikle iki ve yedi numaralı safkanlara günün son ayağında biraz daha öncelik tanıdım. Bu safkanlara daha öncelikli değerlendirelim. Daha sonrasında yine sürpriz arama noktasında on iki numaralı Drum Lady, on üç numaralı Queen of Greti gibi, hatta yine bir numaralı arkadaşlar burada Etart Grey gibi safkanlar daha geniş kuponlarda değerlendirilebilir konumda. Ama ben özellikle iki ve yedi numaralı safkanlara günün son ayında arkadaşlar öncelik tanıyacağım. Arkadaşlar benim bu Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.